Konuş.
Amınıza koyuyorum. Ananızı sikeyim. O doktor gelsin buraya, onun amına koyacağım.
Tamam sus. Mehmetcan nasıl hissediyorsun?
Lan sen de burada e amına koyayım.
Mehmetcan şş, nasıl hissediyorsun kendini?
Sik gibi. Ben şimdi kafam güzel. Kafam güzel olduğu için başım dönüyor, dönüyor. Bir amına koyacaksın birisinin amına koyuyorum.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Kendini nasıl hissediyorsun?
Sik gibi hissediyorum. Sen nasıl hissediyorsun kaka?
Ben çok gülüyorum ya. Çok güldürdün bizi.
Başka bir sorun var mı?
Var.
Tamam. Ne sor?
Nasıl geçti? Ameliyat nasıl geçti?
Amına koduğumu doktor iğneyi vurdu. Siktiğimin doktor uyuşturdu beni, yatırdı. Ananı sikeyim o doktorun ben.
Sonra ne oldu?
Amına koduğum.
Sonra hiç fark etmedin ama değil mi?
Sonra ben uyudum gittim amına koyayım. Gittim gittim bir de baktım ama orospu çocukların yanındayım.
Ama bitmiş olay da bitti. Sünnet olduğunda güzel da.
Sünnetinizi sikem be. Sikem. Sikem.
Ama bitti olay hiç bak acımadan bak. Şu an
Lan ben bu acını sikem. Siz ne yaptınız? Siz kafa güzel. Amınıza kodum.
ne güzel işte bak kafan güzel bak hiçbir şey hissetmedin sünnet.
Ya sen ne çekiyorsun orada? Fuck. Ananın amı. Fuck.
Hala mı? Hala.
Sikerim hepinizi vallahi.
Hala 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 öyle küfür edilir mi halaya?
Ya siz ne yapıyor? Hala özür diliyorum. Kakamsın hala. Lan sen kaç tane telefonun var? Bin tane mi? Bu baba mı? Gel babacım benim. Güzel babam benim. Amınıza koyarım ha.
Tamam bebek var bebek uyuyor.
Ananızı sikerim ha.
Mehmetcan bebek var yanında bebek uyuyor bebek.
Ne?